Arkadaşlar, Mutlu Oyuncak Dukkani kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün oyun çekmeyeceğim. Ee, yani bir şeyler çekmeyeceğim arkadaşlar. Ee, çok kısa bir özetleme yapacağım. Ben burada e, yani şu oyunlardan benim ne çekmemi istiyorsanız lütfen yorumlar kısmına yazın arkadaşlar. Ee, bir de kanalıma abone olun arkadaşlar. İşte bu kadar oyunu çekeceğim. İşte yani daha oyun yükleyeceğim arkadaşlar ama e, oyun yükleyeceğim ama şimdi bu kadar oyun oynuyorum. Bu oyunlardan veya başka tablette oynanan oyunları yorum olarak yazarsanız gene oynarım, gene oynarım. Ee, arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayınız. Lütfen yorumlar kısmına benim ne oynamamı istiyorsanız yazın arkadaşlar. Bu, bu bunlardan da başka olabilir. Benim bu oyunlarımdan da başka olabilir arkadaşlar. Ee, arkadaşlar başka oyunlarda söyleyin, yani yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayınız.